Kaldırım üzerinden geri manevra yapan Seyfettin S. yönetimindeki cip yoldan geçen Hatice Ç'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle Hatice Ç. yere düşerek cipin altında kaldı. Çevredekiler durumu acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sağlık, polis, itfaiye ekipleri sevk edildi. Cipin altında kalan Ç, çevredeki vatandaşların yardımıyla kurtarıldı. Kazada yaralanan Hatice Ç, sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye götürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.